Türkiye komşularının aleyhine faaliyet yürüten alçaklıklardan uzak bir ülke olmak durumundadır. Türkiye'nin kurucu önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sülh düsturuna sıkı sıkıya sarılması en çok bu tür kriz ve çatışma zamanlarında hatırlanması ve ders alınması gereken bu özlü sözden öte bunun bir felsefe olduğunu anlamak mecburiyetindeyiz. Cumhur Koalisyonu'nun kadrolu ve geçici ortaklarının iç kamuoyuna ve oy tabanına yönelik İsrail'in bir sonraki hedefi Türkiye'dir, her türlü cenge hazır olmalıyız türünden sorumsuzca söylemlerine ülkemizin ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin klavye delikanlarının hezeyanlarına değil, Türklüğüyle gurur duyan devlet adamlarına ihtiyacı vardır. Burası karikatür Kuzey Kore değildir. Mollaların kum havuzu değildir. Tanrı diye şeytana tapan bir takım canilerin hükmü altındaki İsrail'de değildir. Türkiye'nin hem içeride hem dışarıda boş ve hamasi konuşmalar yerine güven veren adımlar atılmasına, içeride hukuk devleti, cumhuriyet ve demokrasiyi, dışarıda ise milli güvenliği güçlendirici değişim ve dönüşümlere ihtiyacı vardır.